Kolonya.
Almayayım.
Siz.
Sağ ol.
Ay aman. Bu isotu bir esnaf arkadaş getirdi. Yani <clears throat> dilerseniz eğer sizinkiler gibi olmaz ama bir isotlu menemen.
Kavurmalı.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Kavurma şimdi. <laughs>
Nurhayat Hanımcığım, şimdi evde yerimiz hazır. Biz isteriz ki evde hep beraber olalım, size isotlu bir menemenimizden ikramlarda bulunalım.
Eksik olmayın, sağ olun, sağ olun.
Kıymet Hanım.
Buyurun Muttalip Beyciğim.
Altan nerede?
Şimdi Muttalip Bey, Altan bizim evladımız.
Evladımız.
Biz burada büyük bir aileyiz.
Büyük bir aile. Hep beraber, hep el ele.
Kızım nerede?
Oraya geleceğim.
Evde mi?
Yok.
Çıkın.
Zırt.
Füsun.
<laughs>
Feyyaz oğlum, siz bir çıkıp dolaşsanıza. Çıkın bir hava alın.
Bir şey oldu herhalde.
Onun yüzünden.
Kim?
İri başın karısı.
Ay irbaş, irbaş, tövbe tövbe.
Anne sen söyledin.
Aman! Estağfurullah.
Feyyaz annem demedi mi? İri baş, iri baş dedi.
Füsun.
Hiç olacak şey değil bu. Böyle bir şey de kabul edilemez.
Feyyaz, hadi oğlum.
Tamam abi gidiyoruz.
Ama yeter. Altan nerede?
Nerede?
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Ne?
Nereye?
Ay! Ay kimse bana bir şey sormasın ya.
Seni ben nereye bakıyorum?
Ne var?
Buradayım. Nereye bakıyorum?
Sen ne? Göz göze. Bunun yüzünden yedim ilacı yedim.
Allah büyük her zaman.